Elin fonksiyonu açısından ne kadar önemlidirler?
Ya aslında insan bildikçe korkudan uzaklaşıyor. O yüzden bizim amacımız da insanlara hastalıklardan eğer şikayetleri varsa onların çözümünü göstermek ve onların çözümünü sağlamak ve biz de aslında işleri basitleştirmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Daha onların açısından kolay halledilebilir hale getirmeye çalışıyoruz. Artık her şey spesifikleşti.
Evet.
Yani her şeyin artık daha ince ayrıntısını bilen, daha öze inebilen birimler çıktı. Mesela ortopedide de diğer dahiliye dallarında da, genel cerrahi dallarında da artık özel şeyler, özel işlerle uğraşan birimler ortaya çıktı.
Hı hı.
Biz de yani aslında yaklaşık Türkiye'nin en eski el cerrahisi merkezlerinden bir tanesinde çalışıyorum.
Ne güzel.
Yaklaşık 89 senesinden beri el cerrahisi yapılıyor.
Hı hı.
Bugün tamamen çok spesifik bir bölgeyi konuşacağız.
Evet. Evet.
Baş parmak, ya
Bu benim çok ilgimi çekti. Yani
bu kadar çok konuşulacak şey var mı?
evet. Tamam ismi baş parmak ama <laughs> bu kadar önemli mi?
Yani bu, evet. <laughs> Yani niye bu kadar önemli? Ya elin bütün fonksiyonlarının sağlanması için baş parmağımıza ihtiyacımız var. Eğer şu dört parmağın karşısında bir baş parmağımız olmaz ise bir sürü şeyi tutmakta veya hani bir sürü işimizi yapmakta çok zorlanacağız.
Hı hı.
Yani insan bir şeyleri kaybedince aslında değerini anlıyor veya bir yerler ağrıyınca ah bu ne kadar değerliymiş diyor.
Değil mi? Kesinlikle.
Ama gerçekten eğer baş parmağınızda herhangi bir sorununuz varsa elinizi kullanmakta çok zorluk çekeceğiniz kesin.
Hı hı.
Elin %50 fonksiyonunu sağlayan ve işte bir şeyleri tutmak da çok önemli.
Hı hı.
Allah öyle bir yaratmış ki yani şuradaki aralık bile yani belli bir açıda ve genişlikte olmalı ki geniş cisimleri tutabilirsiniz.
Hı hı. Vay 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 vay.
Yani eğer bu aralık dar olursa bizim yine büyük cisimleri tutma şeyimiz, yetimiz olmayacak veya
Hı hı. Yani şu an dediğiniz ya böyle hani bardağı tutama gerçekten hani şöyle deniyorum da yok ya. Çok değerli.
bu dar olduğunu düşünün, yani bunu tutamazsınız, mümkün değil.
Evet.
Veya varsayın bu tarafa getiremediniz.
Hı hı.
Yani baş parmağınızı beşinci parmağınıza doğru yanaştıramadınız veya ikinci parmağınıza doğru yanaştıramadınız. Bunun da yani daha ince cisimleri tutma konusunda bizim fonksiyonlarımızı engelleyeceği kesin. Eğer baş parmak diğer parmakların yanına gelirse veya kaba cisimleri tutmak açısından yeterli derece açılabiliyorsa
Hı hı.
Tabii ki elimizin fonksiyonları yeterince yapılabiliyor demektir. Eğer bunlardan herhangi bir tanesi eksikse elimizin fonksiyonlarında bayağı bir kısıtlılık olacak. Mesela eğer öbür tarafa getiremiyorsak ince cisimleri tutamayacağız veya açamıyorsak o zaman da kaba cisimleri tutamayacağız.
Hı hı. Tutamayacağız.
Tabii bu fazla hareket marjı da bizim bu parmakta olan hastalık veya işte ağrı oluşma olasılığımızı artırıyor.
Hı hı.
Yani tabii bu parmakta olan yaralanma riskini de artırıyor.
Hı hı. Çok ön planda o zaman.
Tabii yani hani bir de düşünsene, yani baş parmağınız açık açılabiliyor.
<clears throat>
Diğer parmaklarınız gibi de değil.
Hı hı.
Düşüp bir yere çarpıp onu açık haldeyken yaralama şansımız diğer parmaklara göre çok daha yüksek.
Aa, evet. Çok daha yüksek.
Yani o yüzden hani daha demin de bahsettim, bir şeyi kaybedince ancak değerini anlıyorsunuz.
Çok doğru. Maalesef.
Küçük ince tutmaları yapmak veya kaba tutmaları yapamak bizim bütün işlevlerimizi engelleyecek.
Hı hı.
Tabii bu işlevleri yaparken de yani bu bir sürü kas ve sinir yapısı aslında baş parmağı hareket ettirmekte etkili.
Hı hı.
Yani diğer parmaklara nazaran daha fazla kas ve tendon aslında baş parmağın fonksiyonlarını sağlıyor.
Hı hı.
Yani içeri kasılması için, yukarı kaldırmak için, ince tutma için veya baş parmağı şu şekilde tutamazsınız yandan.
Hı hı.
İlla ikinci parmağın karşısına gelmeli. Yani baş parmak hafif çevrilmeli ki ikinci parmakla karşı karşıya gelip o şeyi yapabilsin.
Evet. Çok doğru.
Tabii insanların bunu düşünmesi de çok kolay değil ama baş parmak deyip geçmemek lazım.
Aynen öyle. <laughs> Geçmemek lazım. Çok doğru.
Bu parmağın hem işlevi hem fonksiyonu açısından çok önemli yerde olduğunu bilmek lazım ve ağrıları çok oluyor mu?
Hı hı.
Evet, çok oluyor.
Hı hı.
Yaralanması çok oluyor, ağrısı çok oluyor, kireçlenmesi çok oluyor.
Hı hı.
İşte çok fazla işlev bir araya yüklendiği için sinir hasarlanmaları baş parmağı çok etkiliyor.
Hı hı.
Yani her türlü sinirimizin, daha doğrusu elin ana sinirinin oraya fonksiyon verdiğini unutmamak lazım.
Hı hı.
Ya beşinci parmak tarafından gelen sinirimiz mesela geliyor.
Hı hı.
Buradaki kasları uyarıp içeri doğru çevirip baş parmağın diğer parmaklarla etkilenmesini bile sağlıyor. Bu taraftaki tendonlarımız mesela parmağın yukarı kaldırmasını sağlıyor.
Hı hı.
İleride konuşacağız mesela daha çok kadınlarda ve ev hanımlarında aslında bu işlerin çok olduğunu söyleyebiliriz.
Öyle mi? Hı hı.
Bazı hastalıkların, bazı işlerin.
Bunları da konuşacağız, evet doğru.
Yani yaşla ilgili çocukluktan erişkinliğe veya yaşlılığa kadar hastalıkların çeşidi ve oluşum yerleri değişebiliyor.
Hı hı.
Hamilelik,
Hamilelikler.
hamilelikte olan hormon değişiklikleri baş parmağın hastalıklarını etkiliyor.
Vay vay vay.
Bir